Tamam Manas, bu işimizi görür.
Abla, abla.
Manas git. Bana bir kova bulup gel.
Yukarı, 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 yukarı.
Bu işi niye aldın? Tehlikeli olduğu belli değil miydi? Şimdi para için hayatımızdan olacağız.
Saçmalama. Hey, ne oluyor?
Kalk, kalk, lanet olsun.
Hey, ne oluyor?
Bu da ne böyle?
Her taraf yapışkan oldu.
E, e,
Bu ne böyle? Şimdi beni dinlememenin sonucunu gördün mü?
kes sesini.
Bu işi niye aldın sen?
Aldığımıza göre bitirmemiz gerek. Hadi yürü, hadi.
Yürü.
Şimdi dikkat et. Oradan gidelim, buradan değil.
Hadi.
Hadi çabuk ol.
Yürü hadi.
E, dikkatli ol. E, tamam.
Senin yüzünden başım belaya girdi.
Kıyafetlerim kirlendi. O kızı elime geçirdiğim zaman ona acımayacağım.
Bunu aklından çıkar.
Onu öldüreceğim.
Suratımız kapkara oldu. Aa, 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 neler oluyor?
Aa, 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 aa,
Aa, aa, aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Aa! Önce kömür, sonra çivi. Aa.
Ne oluyor anlamıyorum.
Önüne bak, dikkatli ol.
Daha ne kadar zaman alacak?
Yakında orada olacağız efendim.
Hızlı bir şekilde gidin ve depoyu arayın. Bir an önce muhtarın karısını bulmalıyız. Gidip değirmenin müdürüyle konuşacağım.
Pekala.
Devam edin. Hadi. Sonunda değirmene geldik. Hadi sen de bizimle içeri gel.
Polis. Anceli, polis.
Ne oldu?
Polis buraya neden geldi?
Anne, bize içeride kalın demelerine rağmen evden ayrıldığımızı öğrenmiş olmalılar. Çok korkuyorum.
Çok aptalsın. Mesele bu değil. Eminim satılık gelin hakkında bilgi edindiler. Evden çıktığımızın farkında olduklarını sanmıyorum. Buradan bir an önce çıkmalıyız. Bizi görecek olurlarsa o zaman bütün oyunumuz bozulacak.
İyi ki geldiniz memur bey. Her yerde ablamı aradık ama bulamadık. Görünüşe göre onu başka bir yere götürmüşler.
Bu mümkün değil. Çağrılarını takip ettiğimizde buranın yerini gösteriyordu. Bu da muhtarın hala buralarda olması gerektiği anlamına geliyor. Depoyu iyice araştırmalıyız. Sen oraya, sen de benimle gel hadi. Gidiyoruz.
Seni daha önce de uyarmıştım ama hiç düşünmeden iş alıyorsun. Aa!
Ah!
Aa!
Ah! Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa! Aa! Başımıza bir iş gelmeden önce buradan çıkalım, hadi gidelim.
Evet, evet, hadi e, çabuk.
Abla hadi gel.
Seninle çalışmak istemiyorum.
Kes sesini ve onu ara.
Sadece onu aramakla ilgileniyorsun. Şu halimize bak, senin yüzünden başımıza neler geldi. Aa! Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa! Aa!
Ah!
Cam parçaları bunlar nereden geldi?
Ah! Neler oluyor?
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa! Aa! Aa!
Kim burada bardak bıraktı?
Aa! Lanet olsun, para hırsın bizi öldürecek. Ah! Aa!
Hey bak, kız orada. Orada saklanıyor.
Ah! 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 Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.